Evet Cevat Usta, bugün Tophane'de takozları çıkarttık abi. Bu temelde takozları çıkarttık. Güzelce yıkama makinesine yıkadık. Enjeksiyonumuzu yaptık abi. Böyle kapatıyoruz abi. Enjeksiyondan sonra yıldırım tozu, tamir harcı. Ondan sonra kristalize abi. Allah'ın izniyle. Takozlar böyle abi. Takozları çıkartıyoruz abi. Enjeksiyon yaptıktan sonra yıldırım tozuyla kapatıyoruz abi. İki kat bodrum. Aşağısı da var.